Merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu aslında YouTube'a yükledim ve bir sorun olduğunu gördüm. Videoyu silip tekrardan düzenleyip asmak için bir başlangıç çekmem gerekti. O yüzden hemen bu başlangıcı çekip atıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Benim için çok önemli. O zaman videoya geçelim hemen.
İyi ki doğdun Beyza. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Gözünden, burnundan falan, tamam mı? Yarısını böyle üstten.
Yarısını ye, tamam.
Üstten böyle ısır.
Tamam. Çıkartıyorum.
Hadi.
Merhabalar, ben yemek için hazırlandım. Birazdan yemeğe gideceğiz. Şöyle size kıyafetimi de göstereyim bu arada. Kıyafetim de böyle. Bir tane eteğim vardı. Kalem etek. Onu giydim. Üzerine de kolları tüllü bir kazak giydim. Küpelerim onlarla uyumlu. Böyle. Yeni bir günden herkese merhaba. Akşam yemeğe gittik. Çok güzel geçti. Yani doğum gününde Aspavacı'ya gitmek birazcık komik olabilir aslında ama ben sevdiğim için oraya gittik. Sonra akşam eve döndüğümüzde ben Yasak Elma'yı falan izledim. Sonra zaten uyuyakalmışım. Çekilecek bir şey olmadığı için çekmedim. Şimdi de hazırlandım. Misafirliğe gidiyoruz. Size eşimin bana doğum gününde aldığı hediyeyi göstereyim hemen. Eşimin bana doğum gününde aldığı mont bu. Ben çok istedim bunu. Bu kotonda satılıyordu. Yün olduğu için çok sıcak tutuyor. Şu an bile mesela hani bir boğazlı kazak, bir de ince bir gömlek var içimde. Ona rağmen bayağı evin içinde bile bayağı terlemeye başladım. Geçen sene de bir montum vardı. Onu da kotondan almıştım. Ondan da çok memnun kaldım. İşte bu da yün olduğu için yıkaması birazcık beni tedirgin ediyor. O da keçeydi. Ben onu hep kuru temizlemeye gönderdim. Ama kayınvalidem bir öneride bulundu. Yünlülerde yıka diye. Onu deneyeceğim. İnşallah bir şey olmaz. Olurlarsa çok üzülürüm. Çünkü o turuncunun... Ay bir hıçkırık tuttu. Çünkü o turuncunun da yakasında şey vardı. Böyle kürk vardı. Bu kürk çıkabiliyor. Aslında kürk çıkınca bence daha da güzel duruyor. Ama kürkün de ayrı bir havası var. Bugünlük böyle takayım. Arada sırada çıkartır, arada sırada takarım. Sadece beğenmediğim bir şey oldu. Ben 34 beden giyiyorum kotonda. Burası bana bayağı bol gibi geldi. Bilmiyorum. Yani kollar falan tam oldu. Bir tek burası birazcık bolumsu gibi geldi. Acaba düğmeleri böyle biraz daha ileriye mi alsam diye düşünüyorum. Hani böyle mi olsa, bir dakika.
Şöyle. Şu anda böyle duruyor. Çok az bir şey fark ediyor aslında. Çok da bir şey fark etmiyor. Hani kışın yünlü kazak giyersem yine de olur gibi. Rujumu sürdüm. Yeni ayakkabılarımı da giydim. Misafirliğe gidiyoruz. Görüşürüz. Kahvaltımızı hazırladık. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Bu arada size göstermem gereken yeni bir arkadaşımız var. Hemen onu gösteriyorum. Niye mutfak tezgahına çıktın yine orada? Dün sokakta çöp kutusunun yanında gezen bir kedi gördüm. Boynunda tasma vardı. Ben de alıp kutuya koydum kız kardeşimle beraber. Fotoğraflarını falan çekip her yerde yayınladık. Birkaç gün bende kalacak. Sahibini bulana kadar. Ev kedisi her halinden belli, sevdirişinden falan. Çok tatlı. Erkek kızgınlık dönemine girdiği için büyük ihtimalle evden kaçtı. Zaten bulduğumuzda başka bir dişi kedinin peşinden koşuyordu. Ve o kedi bayağı hırpaladı. Hani çenesini falan kan içinde bıraktı. Biz de daha fazla dayak yemesin diye kutuya koyup getirdik yanımızda. Şimdi de böyle şımarıklık yapıyor. Sabahın 5'inden beridir uyanık. Beni çıldırtıyor. Kedi almayı düşünmüyorum. Kedileri çok seviyorum. Hem tüylerine katlanamıyorum. Hem de evdeki yaptığı hareketlere, mesela tezgahın üstüne çıkmasına. Değil mi? Adın ne? Adını da söylemiyor. Kedinin sahibini bulduk. Şu camı kapatayım da ses geliyorsa diye. Kedinin sahibini bulduk. Bugün sabah 8.30 gibi bana mesaj attılar. Kedilerle ilgili her şeye en çabuk Facebook'tan ulaşılıyor. Yani ben normalde Facebook hesabım zaten var ama çok kullanmıyordum. Ama kediyi oradan bulduk. Hatta daha önceki kedimizi çiftleştirmek için başka bir yavru falan aradığımızda da onu da oradan bulmuştuk. Şu an arabadayım. Zaten bizim evin 2 sokak ötesindeymiş kedinin babası. Hoppa! Alkış! Hadi.
Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün videonun kapanışını yapacaktım ki 2 gün önce gelen kargolarımı sizin için açmadığımı hatırladım. Trendyol indiriminden birkaç ihtiyacım vardı. Onları aldım. Hemen birlikte onları açalım. Makası da aldım elime zaten. Size hemen gelenleri söyleyeyim. Çoğu YouTube için aldığım şeylerdi aslında. 4 tane kargo var zaten burada. Hemen şunu açalım. Ne var bunda? Ha, minnoş bir hediye paketine koymuşlar. Üzerinde de teşekkür ederiz yazıyor. Şey gibi sanki böyle çocukların yaptığı hediye gibi olmuş. Üzerine minnoş minnoş kalpler koymuşlar. Bu YouTube için Saramonic diye bir mikrofonun siparişini vermiştim. O gelmiş. Birazdan bunu takayım. Hatta bununla bir deneme yapalım. Bakalım dışarıdaki sesleri falan algılayacak mı? Ben bunu indirimden 230 liraya aldım da gerçi bunda indirim var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle minik bir mikrofon. Telefona takıyorsunuz bunu. Hemen şurada bir tane küçük rüzgar engelleyici bir koruyucu şey de var. Tüyü mü desem neyi, kılıfı var. Bunu da buraya geçiriyoruz zaten. Hemen geçireyim. <laughs> Bir dakika. Telefonun şu kulak girişi var ya, AUX girişi, oraya takacağım. Büyük ihtimalle orada güzelce çalışır. Ama paketlemeleri gerçekten güzelmiş. Bayağı böyle kapsamlı paketlemişler. Yanlış bilmiyorsam bu da meyvelik. Bir tane böyle meyvelik istiyordum. 2-3 katlı bütün meyveleri görebileceğim şekilde. Ama metal olsun istedim. Mutfağım çünkü siyahlı beyazlı. Ya siyah alacaktım ya da beyaz alacaktım. Bunu görünce beğendim. Şöyle bunların hepsinin linkini koyacağım aşağı. Burada fotoğrafı var. Buradan göstereyim ben size. Şöyle parçaları demir. Bunları sonra beraber kurarız. Şu an acilen çıkmam gerekiyor evden çünkü annem beni bekliyor. Şöyle 3 parça. Bu en küçüğü. Oo, bu 4 katlı mı? Ha, bir tanesi de yerde olan katmanı işte. Şöyle. Herhalde ya 3 ya 4 katlı. Neyse kurduğumuzda anlayacağız artık bunu. Bir de yanında küçük bir hediye de göndermişler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Mutlu ve huzurlu günlerle kullanmanız dileğiyle diye sıcak çikolata göndermişler. Çok teşekkür ederim. Ya böyle küçük hediyeler ve notlar gerçekten insanları çok mutlu ediyor.
Burada da yanlış bilmiyorsam ring light olması lazım. Tabii yanlış söylemiyorsam adını. Oo, bayağı uzunmuş bu ya. Şöyle. Neredeyse boyuma yakın şöyle. Ben 1.60'ım tabii. Işığını çok merak ediyorum. İçinden de bir hışırtı geliyor inşallah. Kırık falan değildir. Aa, bunlar da kahve göndermişler. Teşekkür ederim. Mehmet Efendi'nin tek fincanlık Türk kahvesinden göndermişler. Şöyle bir ring light. Hemen aslında takıp bir ışığına baksak mı? Bakalım. Hemen. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı uzak oldu. Bir böyle yanıyor. Herhalde. Bir sarı. Bir de beyaz. Biraz mutfakta birazcık pis çalışıyor olabilirim. Daha doğrusu benim pis çalışmamdan kaynaklı mı, yemek yaparken mi dökülüyor artık bilmiyorum ama sürekli böyle el önüm pisleniyor. Ve sadece elimin önü için böyle mutfak bezini yere sürmek istemiyorum. Sonuçta onunla masayı siliyorum, mutfak masasını, tezgahı falan hep öyle şeyleri sildiğim için bezi yere sürmek istemiyorum açıkçası. Sadece yemek kırıntısı bile olsa. O yüzden ben de bu çok övülen Derma Mop var ya, ondan aldım. Yalnız içinde iki tane yedek mikrofiber başlık yazmıyordu ama iki tane geldi. Yani en azından ben alırken görmedim. Şu meşhur Derma var ya, şöyle spreyle şurasından sıkınca şu haznesine su dolduruyoruz. İşte kullandığınız yüzey temizleyici, bir de işte fıs fıs yapıp sıkıyoruz. Gidip gelince bunların hepsini kuralım. Şu anda kuramayacağım. Paketler de böyle direkt yatağın üzerinde kalsın çünkü annem beni bekliyor. <laughs> Hemen gitmem lazım. Yarın da çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın doğum günü var. Oraya katılacağız. O yüzden bugünden böyle giyindim. Hatta bugün Sevgililer Günü 14 Şubat. Bu akşam büyük ihtimalle videoyu yetiştiririm. Aslında video günlerini değiştirmeyi düşünüyor gibiyim de bilmiyorum. İzlenmeler düşük. Abone son bir aydır neredeyse hiç yok.
Bir tık moralimi bozmuyor da değil aslında ama hemen yükseleceğimi de zaten düşünmüyordum. Çünkü düzenli video atmadım. 2 sene ara verdim. Sizler de haklısınız. Hani takipte kalalım mı, kalmayalım mı, çıkalım mı, çıkmayalım mı? İnsan da sonuçta video atmayan birini niye takip etsin? Şu an haftada bir video atmaya çalışıyorum ama çoğu şeyde böyle düzenli gitmiyor. Şu an hemen seremoni mikrofonunu denemek istiyorum. Bakalım hemen ses fark edecek mi? Fotoğraf veya... Şu an mikrofondan konuşuyorum. Sesim değişti mi bilmiyorum ama hala aynı ses tonuyla konuşmaya devam ediyorum. İnşallah güzel algılıyordur. Ben hemen çıkıyorum. Şimdi videonun ses kısmına bakacağım. Ondan sonra da hemen bir AVM'ye gidip hediye alacağız. Oradan değiştireceğimiz birkaç bir şey vardı. Onları değiştireceğiz. Akşam da yemek falan hazırlarken çekerim. Görüşmek üzere. Artık akşamları da çekim yapabileceğim. Şu an ring light'ın ışığından gözüküyor zaten. Hemen onun bir şeylerine bakalım. Modlarına bakalım. Bence gayet parlak ve temiz duruyor. Hatta o kadar şey ki böyle bütün kusurlarınızı gösteriyor gibi geliyor da bilmiyorum. Bu en yüksek beyaz ayar. Zaten en son bu. Böyle hafif sarımsı bir ışığı var. Bir de daha sarı var. Gün ışığı gibi. Böyle de beyaz. 3 mod var. Yüzümden zaten belli oluyor. Bir de size meyveliği kurdum. Onu hemen göstereyim. Şöyle. Uzaktan göstereyim. Siyah bence gayet güzel olacak mutfağa. En altta işte elmalar, portakallar falan, üstüne muzlar, üstüne de daha küçük meyveler falan konulabilir. Kurduğum zaman meyveler zaten şu anlık çok az. Yine de göstereyim. Bir de bu derma spreyi de denedim. Ama çok değil tabii ki de. Şöyle. Çok az bir içinde su varmış zaten herhalde. Böyle azıcık fıslatıp bir sürdüm ama şu an tabii tam kullanmadığım için anlayamam. O yüzden kullandıktan sonra artık yorumlarım diye düşünüyorum. Artık.
Elsiva'dan aldığım bu pudra kokusunu kullanacağım. Çok güzel kokuyor bu da.
Yeni bir günden herkese merhaba. Videonun kapanışını yapmamıştım. Onu hemen yapayım. Size aldığım meyveliğin son halini gösteriyorum. Yatağın nevresimini değiştirdim. Onu zaten göstermedim. Çünkü daha önceden de bir videosunu çekmiştim. Size hangi nevresimi örttüğümü gösterdim. Eğer bulabilirsem linkini koyacağım. Bulamazsam da yapacak bir şey yok. Birkaç günlük bir doğum günü sürdü. Yani benim doğum günüm bayağı uzun sürdü. O yüzden geçen hafta video atmadım. Arkadaşlarım temaslı olduğu için onlarla beraber kutlamamıştık. Onlarla beraber kutladık. Böyle birkaç, hatta neredeyse doğum günüm 2 hafta falan sürdü. İşte kayınvalidemle kutladım, ailemle kutladım, arkadaşlarımla, eşimle derken bayağı bir uzun sürdü. Ben de tek parça halinde atmak istediğim için geçen hafta video atmadım. Bugünlük de benden bu kadar. Hemen size meyveliği gösteriyorum. Size şöyle meyveliği de göstereyim. Tezgahın bu kısmı birazcık çıkıntılı olduğu için altına böyle sokarak oldu tam, ama üst katı biraz yamuk gibi duruyor. Bilmiyorum, düzelmiyor hiç. Ya da bakış açısından mıdır nedir anlamadım. Şöyle durunca daha iyi duruyor. Bu da sevgililer gününde gelen çiçeğim. <laughs> Eşim aldı. Şöyle 3 katlı, en üstte az kalanları, işte en alta portakalları falan dizdim. Mutfağın siyahlı beyazlı olduğu için bence gayet uyumlu oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sesim için de kusura bakmayın, birazcık hastayım. Görüşmek üzere.